<clears throat> Uzun bir süreden sonra arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün hasta bir şekilde video çekeceğim. Bu yüzden öncelikle kusuruma bakmanızı istemiyorum. Çünkü ses tonum biraz daha kötü çıkabiliyor bu şekilde. Şu an sizin de fark ettiğiniz gibi park alanında yürüyüşe çıkmışım. Yürüyüş yapıyorum ve dışarıdan sesler şu anda geliyor. Parkta oynayan çocuklar olsun, işte anneleriyle, babalarıyla, arkadaşlarıyla gelen insanlar olsun. Onların arasından böyle bir kayıt yapmaya çalışacağım. Video kaydı çekeceğim. Yine her zamanki gibi konumuz konuşma üzerine, kekemelik üzerine. Bildiğiniz gibi ben kekeme bir birey olarak yıllardır kekemelikle mücadele içerisindeyim. Daha doğrusu mücadeleden ziyade kendimi geliştirmeye, daha iyi bir hale getirmeye çalışıyorum. Bunun için de tabii ki çok zorlandığım anlarım da oluyor. Bazen kendimi iyi hissettiğim anlarım da oluyor. Bugünkü sohbetimiz de bunun üzerine olacak aslında. Benim gibi konuşma zorlu olan insanların aslında hayatlarında en çok zorlandıkları ve iyi oldukları alanlar üzerine sohbet etmek istiyorum. Bu vesileyle onların da bir şeyler öğrenmesi, benim de kendimi geliştirme imkanım olacak. Ben şundan bahsetmek istiyorum en başta. Kekeme olan bireyler, yani benim gibi insanlar, kendini iyi hissettikleri zaman günlük hayatta aile ortamından, işte arkadaş ortamından, duygusal alanda yaşamış oldukları insanlarla olan iletişimlerinden ötürü bu insanlar kendilerini çok iyi hissettiklerinde kekemelik oranı o derecede azalır. Yani kekeme olduklarını hemen hemen anlayamazsınız o derecede. İyi bir şekilde kendini ifade ederler, konuşurlar. Ama gelin görün ki bu insanların özel hayatlarında, ailevi ortamda sorunları oldukları zaman, psikolojileri bir şeyden etkilendikleri zaman, mutsuz oldukları zaman, bir şeyler yolunda gitmedikleri zaman özellikle bunun vermiş olduğu gerginlikle birlikte konuşmaları %100 aksamaktadır. Yani normal bir şekildeyken söyleyebildiği bir kelimeyi, kurabildiği bir cümleyi böyle anlarda maalesef kuramıyorlar, söyleyemiyorlar. Bunun da altındaki en büyük temel bana göre temeldeki sorun tamamen kişinin, insanın yaşamış olduğu toplumla ilgili, kendini o topluma ait hissetmemesiyle ilgili, insanların davranışlarından rahatsız olmasıyla ilgili. Bunu en yakından en uzak olan insanı da indirgeyebiliriz. Yani hepsini dahil edebiliriz bunun içine. Bazen hiç tanımadığımız insanlardan, çok uzak olarak gördüğümüz insanlardan o kadar güzel enerji alırız ki yani kendimizi çok iyi hissederiz ve konuşurken çok rahat hissederiz kendimizi. Herhangi bir gerginlik veya bir aksama, takılma, zorlanma olmaz. Ama gelin görün ki bazen ailenizle, en yakın olduğunuz insanlarla bile, kardeşinizle bile konuşurken kendinizi ifade edemezsiniz. Çünkü bunun altındaki şey neden tamamen kardeşinize ve ailenize karşı hoşlanmadığınız durumların olmasından kaynaklanır. Onların yapısıyla ilgili olabilir, onların davranışlarıyla ilgili olabilir. Şu da bir gerçek. Her insanın yani her insanın herkes gibi olmasını beklemek, yani kendisi gibi olmasını beklemek tabii aptallıktır. Her insan farklıdır. Her insanın kendine göre hayatta farklı bir bakış açısı vardır. Buna uygun şekilde herkes davranmayı ister. Ama gelin görün ki bazı insanlar için, hassas olan insanlar için özellikle bu durum böyle değildir. Çok fazla hassas olan insanlar her şeyden etkilenirler. Ben de bunlardan biriyim aslında, bunun farkındayım. Bu yüzden kekemeliğim böyle durumlarda çok fazla artıyor ve kendimi iyi ifade edemiyorum. İyi ifade edemediğim için de kendimi ayrıca üzmüş oluyorum bu durumda. Gelin görün ki kekemelik böyle bir farklı bir ruh hali. Bu kekemeliğe ilgim niye bu kadar fazla? Çünkü birincisi ben bir kekeme olduğum için kekemelik sohbeti üzerine yoğunlaşıyorum. Çünkü bunu yaparak en başta kendimi iyileştirebilirim ve benim gibi şu anda benim yaşamış olduğum şu ruh halini, günlük hayattaki çekmiş olduğum zorlukları, engelleri benim gibi çeken binlerce insan var. Onlara en azından bir ışık olmak, bir umut olmak, onların da en azından onları anlayan insanların olduğunu bilmeleri ve bunun farkında olmalarını istiyorum aslında. En büyük amacım da bu. Çünkü kendimizi yalnız hissetmeye başladığımız andan itibaren gerçekten yaşama olan inancımız bitiyor. Yani yaşamak istemiyoruz. Bu kadar net. Kekeme olan bir insanın günlük hayatta bana göre en çok düşündüğü şeylerden biri de hayatın son bulmasıdır. Yani kendi hayatının.
Yani bu kadar derin, bu kadar önemli, onun için bu kadar büyük bir sorun haline gelmiştir. Çünkü konuşmayı bazı insanlar belki önemsemiyor olabilirler. Basit gören insanlar da var. Hani ya ne olmuş ya, alt tarafı kekeliyorsun veya alt tarafı zorlanıyorsun gibi bunu söyleyen insanlar da oluyor. Ama tabii ki bu dışarıdan görünen bir şey. Bir de insanların içindeki duygular da çok önemli. Yaşamış oldukları o anki hissettikleri duygular bence daha önemli. Biz de bu duyguları çok fazla hissediyoruz. Yoğun bir şekilde hissediyoruz. Ama şunu anladım. Çabalamadan, mücadele etmeden, zorlukların üzerine gitmeden, ne kadar zorlansanız bile, mesela benim çok başıma böyle şeyler geliyor. Yani önemli bir konuda konuşmam gerekiyordur. Biri bana haksızlık etmiştir veya bir sorun olmuştur. Onun vermiş olduğu gerginlikle, haksızlıkla, hani haksızlığa uğramış olmanın bile insan üzerinde bir olumsuz etkisi oluyor ya. Bende de o şekilde oluyor. Buna rağmen kekeliyorum, takılıyorum, zorlanıyorum, öfkeleniyorum. Abuk subuk cümleler söylüyorum o anda. Belki o an söylemek istediğim cümleleri de kurmakta zorlanıyorum. Gerçekten de öyle oluyor. Ama ne yapıyorum? Üzerine gidiyorum, konuşuyorum. Konuştukça da daha iyi konuştuğumu görüyorum. Şu an tabii ki kendimi eskiye oranla hani bir konuşmacı bir insan olarak konuşmamın daha iyi olduğunu farkındayım ama ben buradaki bu sohbeti ederken bile, bu durumu açıklarken bile kekemelerin sadece konuşma üzerine rahatsızlığını anlatmak istemiyorum. Kekemelerin bana göre konuşmaktan ziyade, konuşamamaktan ziyade duygusal anlamda yıpranmalarından bahsetmek istedim. Yani ne kadar üzüldüğümüzü, ne kadar zorlandığımızı, ne kadar çevrenin, toplumun bizim üzerimizdeki etkisini göstermeye çalışıyorum. Sadece konuşamıyor olmak değil mesele. Mesele bu anda yaşamış olduğumuz duygular. Yani çok yoğun bir şekilde biz bunları hissediyoruz ve bunlardan etkilenebiliyoruz. Bu yüzden de kendimizi mutlu hissetmiyoruz. Bu açıdan bunları söylemek istedim. Bugün uzun bir aradan sonra Instagram hesabıma ve YouTube hesabıma bu videoyu yükleyip benim gibi özellikle kekemelikle ilgili bir mücadele içerisinde olan arkadaşlarım için bu videoyu çekiyorum. Paylaşım yapmak istiyorum. Onların da benden etkileneceği, benim de onlardan etkileneceğim, birbirimizden iyi şeyler öğrenebileceğimizi bildiğim için bunları yapmaya çalışıyorum ve elimden geldiğince sürekli yapmaya çalışıyorum ama gelin görün ki hepimiz insanız. Yapmamız gereken birçok iş var. Hayatın akışına uygun bir şekilde hareket ediyoruz. İşte çalışmamız lazım, işte özel hayatımız var, şudur budur derken vakit kalmıyor ama elimden geldiğince yine burada yoğunlaşacağım. Elimden geldiğince günlük hayattaki paylaşımlarımı paylaşacağım burada. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler hepinize.